Dutpınar Gıda olarak biz Malatya'da pekmez çeşitleri üretiyoruz. Sadece pekmez üreten bir firmayız. Yani günlük yaklaşık on iki ton e, üretim kapasitesine sahibiz. Pekmez derken bu e, dut pekmezi, üzüm pekmezi, keçi boynuzu dediğimiz harnup pekmezi, hurma pekmezi ve kayısı pekmezi özellikle daha çok fason ağırlıklı çalışıyoruz. Yani birçok firmanın ürün tedarikçisi konumundayız. Marka tescilimiz var. Yurt dışına kısmen de olsa ihtiyaç, ihracatımız var ancak yurt dışında e, pekmezin çok fazla tanınırlığı yok. Ancak e, harnup pekmezinde bir miktar keçi boynuzunu birçok ülke biliyor. Onunla ilgili az da olsa bir ihracatımız var. Pekmezi yurt dışına tanıtmak için e, gayretlerimiz var. Ciddi manada gayretimiz var. E, Avrupa'ya kısmen e, ufak tefek ihracatlarımız var. Yani markalı ürünlerde taklit konusu sıkça gündeme gelen bir konu tabii ki. İnsanlar e, elbette ki bundan muzdarip olan birçok firmalar var. Ama son yıllarda insanlar markasına, marka tesciline çok daha dikkatliler, çok daha önemli üzerinde duruyorlar. Bir noktada firmalar tecrübe mi kazandılar diyeyim veyahut da bir şey kazandılar yani.